Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman kucaklıyoruz. Kalpten sizlere sevgiyle ve şefkatle bir dolunay karşılasın diyoruz. Ve 5 Kasım Boğa burcundaki bir dolunaya adım atıyoruz. 9 Kasım'a doğru da Yay burcunda bir Merkür Retrosu sizi etkileyecektir. Böyle küçük küçük geçmişte kalmış çocukluk travmalarınız, geçmişte kalmış aşklar, sorunlar, ilişkiler, geçmişte kalmış kapattığınız küskünlükler veya geçmişte hakkınızı yiyenler. İşte bunlar gün yüzüne çıkacaktır. Evet, yoğun bir tempo sizi bekliyor. Hazır mısınız diyoruz. Evet, eminim ki sizler de bu konuda hazırsınız. Şimdi buradaki 9 Kasım'daki Yay burcundaki ateş elementi olduğu için de 18 Kasım'a doğru da Akrep burcunda gerçekleşen gene bir Merkür Retrosu oraya geçiyor. Çünkü sizin 13 ile 17 Kasım önemli bir süreç. Burada parasal işler devreye girebilir. Para alanınızda alma verme, biraz da böyle bir ufak ufak böyle durağan enerjileriniz olabilir. Lütfen sakin olun. Para gelmedi diye üzülmeyin. Çünkü akış sağlamadığınız sürece de beklentileriniz çünkü çok yüksek tutacaksınız ama akışa sağlayın lütfen. Çünkü akışa sağladığınız sürece de o para size kolaylıkla gelecektir. Önemli bir iş teklifi veya güzel bir oluşum sizi mutlu edecek sonuçlar, sizin daha sakin, daha iyi adımlar atmanız gerekiyor. 20 ile 22 Kasım arasında yakın çevrenizi, ilişkilerinizi anlatıyor. Hayata bakışlarınız, yani birilerine bir şeyler anlatmak ya da bir şey almak, kardeş, akraba, komşu, kuzen, dostlarınız, buradaki fikirler ve çözümcül böyle bir yaklaşımlar ya da arayı bulmak, sorumluluklar almak, işte bu küskünler diyoruz, barıştırmak. Bu alana doğru ilgilenebilirsiniz. Bu alana doğru da <laughs> yürüyorsunuz çünkü burada olacak bitecekleri çok iyi dinleyin. Çok da iyi gözden geçirin. Çünkü birazcık Merkür Retrosu bu alanda sizi biraz yoklayabilir. Aşkta özellikle biraz böyle gelgitleriniz olabilir, durağan enerjileriniz olabilir. Birazcık böyle sorumluluklarınızın farkına varacaksınız. Çünkü uzun süreli ilişkilerde özellikle burada tetiklenebilecektir. Ya da birkaç seneden beri, uzun zamandan beri birlikteliğiniz var ya da bir alanı paylaşıyorsunuz. İşte buradaki netliği kazanacak Merkür Retrosu'ndan sonra da bu hayata geçirilebilecek sürpriz gelişmelerde hazır olun diyorum. Evet, sağlığınıza çok dikkat edin. Özellikle baş çevresinde çok dikkatli olun. Tetiklenebilecek küçük küçük sorunlarla da karşılaşabilirsiniz.
Okuyacağınız dua, size şifa gelecek olan dua Meryem Suresi'dir. Meryem Suresi evinizde dinleyin diyoruz. İnşirah Suresinin de en azından içiniz ferahlığı size şifa verecektir. İçinizi rahatlatacaktır. Şifayla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.